Merhaba arkadaşlar, ben İnternet karşınızdayım bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon oynuyoruz. Yalnız şu klavyeyi biraz önüme çekmem lazım. Game Dev Tycoon oynuyoruz. Ben daha önce oynadığım için burada bana bir uyarı veriyor. Ben onu atlıyorum. Direkt oyuna başlıyorum. Company name. Direkt orijinal, orijin işim mi? İsim. Aynen. Vıdı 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 buraya geçelim. Tamam. Şimdi develop new game diyoruz. Sport dalında yapalım. PES hiç şey yapamam. PES 1998. Aynen. 199. Ne olabilir? PES değil hatta. Less. Liro Evolution Score bence çok güzel. Bence S. ES olsun. Euro. Her Euro Evolution. Aynen olsun. Hiç yaratıcı 2 gelmiyor. 1998. Değil mi? 1 aynen. Arkadaşlar hasta olduğum için hapşırabilirim her an. Bu strateji olur olsa. Onu çıkar. 2D graphics ile çıkartıyoruz. Aynen. Aynen. Yok. Yani şey gerek yok. Orada diyordu ki hikaye. Bence hikaye gerek yok. Gameplay ile şey ihtiyaç duyulur. Diyaloğa gerek yok. Bunlara ihtiyaç duyulur. O yüzden böyle yapıyorum. Level design. Aa, çok kötü bir hata yaptım orada. Neyse. Şunu biraz ortalayabiliriz. Böyle yaparım. Bunu ver. İlk oyunumuzdan bakalım neler çıkacak. Bir daha git. Aynen. Tamam. 9-9 oldu tam. Birbirine uygun. Yalnız 0 fanımız var ha. New topic, new combo. Hadi hadi.
Ve şu an incelemeye geldiler. Oha! Oo, bence tuttu bu oyun. 7 ve 8'de alırsak oyunun başlarında 7, 6, 7, 8'de alırsak bu çok güzel bir şey. Veya 5, 6, 7, 8 öyle de olabilir, bilmiyorum. Onlar güzeldir. Like it falan. Şimdi satışlar patlayacak. Göreceksiniz. Aynen. Oo. 18 fan kazandık. Research yapalım. New topic. Yarış oyunu tasarlayalım. Hayalimde o vardı. 10 tane fan geldi. Bu fanları hayal kırıklığına bırakmamak için onun ardından, yani bu satışlar bittiği anda oyunu çıkartmanızı tercih ederim. Şu an week 4'teyiz. Yani gayet hoş. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ise oyunumuzun adı aklıma Gran Turismo 6 geliyor. Ama öyle bir şey yapmayacağım. Need for Speed de geliyor. Need for Speed. NFS'ydi Need for Speed. Biz de böyle Need for Speed yaparız. Need for Speed aynen. Pick Topic Racing. Tabii ki de simülasyon. Junior 64. Herhalde öyleydi onun adı. Hatırlamıyorum tam olarak. Ya adını tam biliyorum diyeyim daha doğrusu. Oyuna başlar başlamaz bir bug yaptı. Gerek yok. Bence böyle kalmasına zarar yok. Oyunun sesi kısmak istiyorum. Kısmak istiyorum. Hatta biraz daha kısayım. Onu da şey off. Aynen. Tat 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 tat. Hep bug, hep bug. Niyeyse hep bug. Diyaloğa gerek yok demiştik. Bunu biraz indirebiliriz. Şöyle. Hani. Bunların ikisini orantılı yaparsak bence daha iyi olur. Şu an çok iyi sattım marketlerde. İlk oyunumuz için tabii ki de World Design'ı bu sefer arttıracağım. Ki insanlar haritada gezecek. Hani Hop hop hop. Bug gitmeden mi tıkladım dedim ama. Bug gittiğinde tıklamış. Yani. Biraz kötü oldu ama neyse. Pardon, şunu tutmayı ayak. Vıdı vıdı vıdı. Geliyor. Hadi be, 7 gel yine. Yes, 6. Hadi hadi hadi. 6. Bu sefer 8 gel lütfen. 6. 6'da 6 yaptık. Oo. Yes, 8 be. Bu oyun yine tuttu. Oyuna ilk başladığımızda çok güzel oyunlar yaptık ve şu an 6K bile geçtik. Hey. Oo, 10.000 sattık şu ana kadar. Yani şimdi çok uğraştık. Kontrat yapalım bir tane. Bence yapmayın kontratta. Yeterince bir dakika Game Story, bir dakika ya. Yani, tamam. Şimdi Research puanımız yeterliyse bir aynı. A değilmiş yeterli. New Topic'te sanal evcil hayvan yapalım. Şu an hiçbir şekilde zarara girmedik. Her zaman artıştayız. Nasıl söyleyeyim? Ya ben yeni şey çıkarmak istiyorum. Need for Speed tuttuğu için yine bir Need for Speed çıkarmak istiyorum. For Speed. Ne olsun bunun adı da? Computer Edition. Böyle. Bunun arasında iyi mi vardı? Yoktu. Racing. Yine simülasyon ve bu sefer PC dediğimiz işin PC'ye çıkartacağız. Bir bölümde bu kadar oyun çıkarmak mantıklı mı bilmiyorum ama. Hikaye. Yok. Ama şey çıkartacağım. Mesela GTA falan da çıkartabiliriz. Nintendo'nun adı burada Nintendo olarak geçiyor arkadaşlar. Çok komik. Ha ha ha. ASD ve CG'de. 20.000 kazandırmış ve 149.000 satmış.
Level design. Ya yine aynı böyle. Çünkü hani şeyle değişiklik yapmak istemiyorum. Çünkü aynı oyunun computer versiyonu, yani bilgisayar versiyonu. Acaba PC mi yapsaydık lan direkt PC Edition? Ya PCA. O PCA çok güzel olurdu ya. Ya aklımda akıl edemedim ben. Yani 12'de 12 yapsın. Evet. Evet. Onu akıl edemedim. Öyle olunca çok süper olurdu. Çok uzun olur. Ama yine şöyle okunuyor. CA diye okunuyor. Bizim level'ımız artmamış ya. Come in. Ya siz aynı puanları vereceksiniz veya hiç puan vermeyeceksiniz. Aynı oyunun bilgisayar versiyonu çıkarttık be. Ha! <laughs> Birden puanlar düştü, bilgisayar versiyonu bu lan. Aynı oyun. Ne kafası lan bu? Bugün Nintendo'nun diğer yılda çıkacağı duyurulmuş. Oo, birden artışlar patlarsa çok güzel olur. 6K oldu yani 6000. Evet. İnşallah 6K'da kalmaz. 7K'da kalmaz. Ha, biz bu arada yeni oyun tasarlayalım. Ya da bir Virtual Cat. Virtual Cat. Oynanış. Aynen. Yine aynı kalsın. Hikayeye pek gerek yok çünkü. Hikayeli bir oyun tasarlarsak hikayeyi tabii ki de vereceğiz. Diyaloğa da gerek yok. Aynen. 8000 kazandırdı ya. İşler acısı.
Okey. Bunlardan birisinin artması lazım ama hadi bekleyeceğim, bir tane artık şey gelsin. Biraz bekleyelim. Vada vada vada. Tamam. Invento çıkmış. Onu duyurlar. Bak bir kere daha sana şans veriyorum. Ve finish'e basıyorum. Tamam. Vıdı vıdı. Yes, level up olduk biz de. Biz de. Benim de şeyim arttı. Ya. Ha iyi. Bir an bir geliyordu hani. 5. 6 gel hadi ya. 5. 6 be 6 ya. 4. Ve oyun motoru yapalım. Oyun motorumuzun adı da oyun motoru olacak arkadaşlar. Yaratıcı bir fikir olduğunun farkındayım. Bu fikri kim bulabilir ki? Değil mi? Tamam. Şimdi ise adını koyuyoruz. Yeni oyun motoru diyelim. Veya Engine. <laughs> Veya Super Engine. Ver, ver, ver. Ve 90K'mız gidiyor. Gitti. 90K. Ah. Ama oyun güzel olur bu sayede. Bunlar sayesinde. Hani para açısından kötü bir duruma gitmiyoruz. Ben bir videonun dakikasına bak. Evet arkadaşlar, video 9 dakika, 14 dakika olmuş. 14 9. Muhtemelen o videoyu burada bitiririz. 4 ben şu bu ne kadar almış? 6, bu da 6,5 almış. Yani bir takımlar Aynı şeyi çıkardık ama hiç. 11 bin kazandırdı. Güzel. Yeni bir <laughs> oyun çıkartalım. Lisansını alamıyoruz şimdilik. Ben PC'ye çıkarmak istiyorum. Aa, bir dakika, buraya gelmeyelim. New topic. Hey, yaratıcı isimler ya. Ne kadar yaratıcı bir... Oo. Uzaya bu yakışır. Super Engine'de koyduk mu? 2D Graphics'in ikinci versiyonu verdik mi? Vermese miydik acaba ya? Hadi bunu biraz arttıralım çünkü bu oyunda biraz daha şey olacak. Okey. Word design. Biraz daha arttıralım. <coughs> Teknoloji kısmından bayağı bir puan aldık açıkçası. Bir dakika. Görüşürüz. Hadi bir tane daha gel. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hop. Çok epik bir şey yapacağım. Hop. Biraz geç oldu ama neyse. Evet. Güzel. Joystick artık şey gelmiş. Ne gelmiş lan? Şu an ne oldu hakkında fikrim yok. Ve oyun gitti. <laughs> Gerçekten oyun şu an gitti. Biz sadece şeye bakıyoruz, ekrana bakıyoruz. Güzel, 7. Bu oyun tuttu. Beautiful, güzel. Oyun gitti arkadaşlar şu an. Şimdi save, load, Yazı falan.
Aa, şurada. Çekiyorum. Aynen. Geliyor. Geldi, gelecek. Oo, satışlar bak. Anam gel hadi, lütfen gel, lütfen gel ya. Hadi. Hadi hadi. Canım içi hadi. Ya sürpriz patlama yarattı hadi. Ya gel biraz gel. Aman oğlum gelsene lan. Ama küfür ettiriyor ya. Gel hadi lütfen. Ya. Hadi. Biraz gel. Ikın ıkın. Hadi. Hadi gel. Bak paramız yok ki oldu hadi ya. Nasıl çekeceğiz bunu? Load. Heh tamam, ben hallederim. Dur bir dakika. Tamam tamam. Sorun yok. Sıkıntı yok. No sıkıntı. Sıkıntı yok. Şimdi escape çalışmıyor. Haydi. Ya nasıl da öyle bir şey oldu bilmiyorum ki. Aynen. Yes. Huh. Tamam. Ha. <laughs> Ay. <laughs> Oyun patladı. Oyun yani şey yaptığımız oyun patladı ve oynadığımız oyun bozuldu. O çok kötü olurdu. Gerçekten çok kötü olurdu. Sen o kadar uğraş emek ver bir de. Neyse canım. Sıkıntı yok. Of ya, satışlar tavan yaptı bir kere. Neyse arkadaşlar, videonun o kadar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça